Şimdi arkadaşlar bu videoda bu yaprağın yapımını anlatmaya çalışacağım. Şimdi 15 zincir çektim. 15 zincirle başlıyoruz. Tığdan geriye doğru 4. ilmekten başlayarak 1, 2, 3, 4, 11x yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi son ilmeğin içine bir tane W yapıyoruz. Yani bir tane aynı ilmeğin içine 3 sık iğne demek. Sonra zincirin diğer tarafına geçiyoruz ve 9x örüyoruz. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi birinci sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi burada arkadaşlar şurada 3 tane sık iğnemiz vardı. Aynı ilmeğin içine yapmıştık. W ile gösterdim. Oranın ortasına şöyle bir işaret takın. Çünkü buraya diğer sırada da aynı W, yani aynı ilmeğin içine 3 tane yapmanız lazım. Bunu şaşırma, yani karıştırmamak adına bu W'nun içine, yani aynı ilmeğin içine 3 tane yapmıştık ya, ortadakine bir işaret taktınız. Şimdi her dön dediğinde tarif dönüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi böyle yapmıştık. Dönüyorsunuz ve dönerken de bir zincir çekiyorsunuz. Artık ne kadar söylüyorsa ikinci sırada bir zincir çek diyor. Bir zincir çekiyorsunuz ve dönme işleminiz bu şekilde arka yüzüne dönmüş oldunuz. Şimdi burada bir zinciri de atlıyorsunuz. Çektiğiniz bu zinciri de atlıyorsunuz ve blo olarak örüyorsunuz. Her sıra bu şekilde blo örülüyor. Buraya şimdi 10 tane X yapacaksınız. Bakın 1, blo olarak 10x, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Ve bir tane W, yani aynı ilmek içine 3 tane yapıyorsunuz ve gördünüz işaretin olduğu yere geldiniz. Burada buna hep dikkat edin. Şaşırmamanız adına, yani mutlaka buraya denk gelmesi gerekiyor. Yani her alt sıradaki W'nun üzerine W denk geliyor ve onu da yine bakın böyle işaretlemeniz lazım. Eğer şaşırmayacaksanız işarete gerek yok. Ortadaki ilmeğine takıyorsunuz bunu. Ve mutlaka her sırada o onun üzerine gelecek. Şimdi zincirin öbür tarafına, örgünün öbür tarafına döndük ve buraya da bir 9x yapıyoruz. Yine 1, 2, 3 blo olarak 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Evet, bütün ilmekleri blo öreceğiz. Ben şurada sanırım örmemiş olabilirim. Orayı atlamış olabilirim ama bütün ilmekler blo olarak örülecek. Şimdi 3. sıradayım. Bir zincirle dönüyorum. Yani örgümü çeviriyorum. Bu bir zinciri de atlıyorum. Bakın her zaman yazar. Bir zincir çek, bir zinciri atla. Blo olarak 10x, W 9x. 10x'imizi yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10x. Aynı ilmeğin içine 3 tane. 2. Pardon, burayı şaşırmayalım. Hep şaşırıyorum. Blo olarak örün. 2, 3 ve ilmeğin içine bir işaret takın. Ve bu tarafa geçtiğinizde de 9 tane x'inizi yine blo olarak örün. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine bir zincirle dönüyorsunuz. 4. sıradasınız. Şimdi yine bir zinciri atlıyorsunuz. Blo olarak 10x W 7x 10x W 7x öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın aynı yere denk geliyor. Buraya W'nuzu yapıyorsunuz. Yine blo olarak 2, 3. İşaretinizi takın. Bu tarafa geçtiniz. 4. sıradasınız. 7 yapıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın tarifin yani videolu anlatılımı bu şekilde. Artık terimleri öğrendikten sonra, yani dön nasıl, bir zinciri atla nasıl, W nasıl, aynı şekilde devam edeceksiniz. Şimdi 5. sıradayım. Burada 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 5. sırada. Ve bir zinciri atlıyorum burada sadece. Bakın bir zinciri atlayıp blosuna 6x yapıyorum. Bunlara dikkat ederek yapıyorsunuz. 2, 3, 4, 5, 6 yaptım. Şimdi bir zincir çekip Döndüm. Bir zincir çekip bir zincir atlayıp blo olarak 6x dön yapıyorum. Blo olarak zinciri atlıyorum. 6x ve dön yapacağım şimdi. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 7. sıradayım. 3 zinciri atlıyorum. 1, 2, 3 zinciri atlayarak blosuna 8x yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi burada arkadaşlar alt sıraya 1 CC diyor. Yani alt sıra arkadaşlar burası oluyor ve alt sıraya bakın şu alt sıraya 1 CC yapıyorsunuz. Gördünüz mü? Alt sıra, yani bir alt sırası 1 CC yapıyorsunuz ve blo olarak 1 CC örüp dönüyorsunuz. Yani blo olarak şuraya 1 CC örüp dönüyorsunuz. Alt sıraya 1 CC, blo olarak da 1 CC, yani blo dediği şurası. Blo olarak da 1 CC yapıp dönüyorsunuz. Yine bir zincir çektiniz, döndünüz ve bir zinciri atlayıp blosuna 8x yapıyorsunuz. Blosunu bir zincir atlayıp blosuna 8x yapıyorsunuz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yine bir zincir çekip dönüyoruz. Yine bir zinciri atlayıp blosuna 8 yapıyoruz yine arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi tarifte aynen şöyle yazıyor. Alt sıraya 1 CC, blo 1 CC. Bakın alt sıraya, yani şu alt sırası, buraya 1 CC yapıyorsunuz. Ve blosuna bakın devam ediyorsunuz. Blosu burada. Ne? Blosuna da 1 CC yapıp bir zincir çekip dönüyorsunuz. Ve bu bir zinciri atlayıp blo 7x örüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dön yapıyorsunuz. Burada 5 zincir çekiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. 3 zinciri atlayıp blosuna 9x yapıyorsunuz. 1, 2, 3 zincir atlayıp blosuna 9x yapıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Alt sıraya 1 CC, blo 1 CC. Bakın alt sırası burası. Alt sıra. Buraya 1 CC yapıyorsunuz ve blosuna 1 CC yapıyorsunuz.
Yine bir zincir çekip bir zinciri atlayıp 8x yapıyorsunuz. Dönüyorsunuz yine 8x. Hep böyle örüyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve dön yapıyoruz. Bir zincirle dönüyoruz. Bir zinciri atlayıp 8x yapıyoruz. Bir zinciri atladım. 8x yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8x yapıyorum. Şimdi yine alt sıraya 1 CC yapıyorum. Bakın aynı şekilde yani yazıldığı gibi bakın alt sıraya, şu alt sıra 1 CC yapıyorum oraya ve blosuna 1 CC yapıyorum bakın. Bir tane kaldı. Sonra işaret var. CC yapıyorum. Şimdi 13. sıramı da tamamladım. 14. sıradayım. Bakın 1 CC'mi de yaptım. Blo. İşaret taktığımız yerdeyiz şimdi arkadaşlar. Gördünüz mü? İşaret takılı yeri. Şimdi 13. sıramı da tamamladım. Aynen şöyle yazıyor. Dönmeden örmeye devam edelim. İşaretin takılı olduğu yere blo olarak bir X yapalım. Bakın işaretin takılı olduğu yerdeyim. Buraya bir X yapıyorum. İşaret olduğu yere. Bu ilmeği takıyoruz ve blo olarak dönmeden örmeye devam edeceğiz. Blo olarak 7x örüp döneceğiz. Bakın blo olarak isterseniz buraya takalım yine işareti. Yine takalım isterseniz şöyle, evet. 7x öreceğiz blo olarak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde. Bu da 14. sıramız. Şimdi 3 zincir 15. sıradayım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir zinciri atlayıp blo olarak 4, blo olarak 6 yapıyorum. Atladım. Blo olarak 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan yaprağı yapıyorum yine. Bir zincir çekip bir zinciri atlayıp blo olarak yine 6 yapıyorum. Bir zincir çektim, atladım, 6 yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 3 zinciri atlıyorum. Blosundan 8x yapıp devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Alt sıraya, yani alttan gelen sıraya bir CC yapıyorsunuz ve blosuna, yani yine devam ediyorsunuz, bir CC yapıyorsunuz. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir zinciri de atlayıp blo olarak 8 yapıyorum. 18. sıradayım. Bir zinciri çektim. Pardon, şöyle sık olmamış. Evet, bunu atladım. 8 tane X yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi yine bir zincir çekip bir zincir atlayıp 8 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Alt sıraya bir CC yapıyorum. Yani alt sıra şurası oluyor. Buraya bir CC yapıyorum. Ve buraya bloya bir CC yapıyorum. Ve bir zincir çekip dönüyorum. Bir dakika, ipim dolanmış burada. Evet. Şöyle. Buradan sonra bir zincir çektim. Bir zinciri atlayıp 7x yapıyorum. 20. sırada olmam lazım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 5 zincir çekip 2, 3, 4, 5, 3 zinciri atlayıp, evet bakın 1, 2, 3 zinciri atlayıp blo olarak 9 yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, alt sırasına bir CC yapıyorum ve blo olarak bir CC yapıyorum. Bir dakika. Bir CC de yapıyorum buraya. Evet, yine bir zincir çekip bir zinciri atlayıp dönüp 8x yapıyorum. Evet, şöyle bir zincir de atladım. 8x yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir zincir çekip 23. sıradayım. Bir zinciri atlayıp 8x yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi burada diyor ki yine aynı işlem. Alt sıraya bir CC, yani şu alt sıraya bir CC yap. Blosuna da bir CC yap. Evet, bakın aynı yerdeyim.
Yani orada zaten işaret takılı yere bloğ 1 CC. Evet, işaret takılı olan yere geldim. Yine 1 CC yapıp sabitliyorum. Bundan sonra şu yaprağın sapı içinde 10 zincir çekiyorum. Tam böyle zaten merkezine gelmiş oldum. Yine evet, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Tığdan geriye doğru 3. ilmekten başlayarak evet 8 tane böyle HDC yapıyorum üzerine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, bir de buraya yapalım. İyice otursun. Evet, bir tane de CC yaparak sabitleyelim şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da arkaya alalım. Yani arkası önü yok aslında ama şöyle sonra bunları zaten saklarsınız. Şöyle ben hemen göstereyim size. Elimi de düzelteyim. Yani önce bu yaprağı ördük. Sonra geldik bu yaprağı ördük. Sonra devam ettik bu yaprakla. Sonra merkezde sapını yaptık ve bitirdik. Yani arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken işlem, dön dediğinde örgüyü çeviriyorsunuz. Bir alt sıraya CC, blo dediğiniz zaman yine devam ederek blosunu yapıyorsunuz. Yani yazılı tarifin videolu anlatılımı da bu şekilde daha işinizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. Böyle bir çınar yaprağı sanırım bu, tam olarak adını bilmiyorum ben de. Böyle sık iğneden güzel bir yaprağınız oluyor. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.